Emre'ye. Emre içeri, top sekti. Epureanu! Çok iyi vurdu topa.
Orta geliyor, ceza alanı. Gözler hakemde, oyun devam ediyor.
Çek sıyrıldı ceza sahası içinde. Ortaya bıraktı, Negredo'ya gelmiyor. Epureanu.
Medipol Başakşehir'de. Ceza alanı, top ağlarda. Top ağlarda gelişine bekletmeden Epureanu.
Ceza sahası hareketli yine. İtişmeler yerde kaldı orada ama kafa Epureanu.
Edin Visca sert bir top. Sekti arkaya ve top ağlara gitti. Epureanu 4 oldu.
Bir kafa ve top ağlarda gol. Epureanu.
Orta geldi. Kafa kaçamaz Kaz Epureanu! Epureanu!
Doka ceza sahasına gönderdi, top sekti. Epureanu bir röveşata, top ağlarda gol!
Emre biraz önce nefis bir pas vermişti. Şimdi de Epureanu'ya.
Köşe vuruşu şimdi kullanıldı kale sahasına doğru. Seken top, bir kafa, top ağlara gidiyor, gol. Bomboş kaldı o bölgede Epureanu. En iyi yaptığı şeylerden birini yaptı. Kale sahası içinde topu ağlara yolladı.
Sahasına gönderdi. Kafa, top ağlarda gol.
Maguire.
Çok aman aman çizgiden çıkardık. Çok kritik bir dokunuş orada, bravo.